Merhaba, yurt içinde Merkez Bankası politika faizini beklentiye paralel %14'te sabit tutarken karar sonrası dolar TL 14,8'e, 10 yıl vadeli tahvil faizi de %26,4'e yükseldi. BIST 100 ve 2 yıl vadeli tahvil faizinde anlamlı bir hareket olmadı. Merkez Bankası enflasyonda düşüşün baz etkilerinin ortadan kalkması ve küresel barış ortamının sağlanmasıyla başlayacağını, ayrıca enerji fiyatlarının cari denge açısından risk yarattığını belirtti. Merkezi yönetim bütçe açığı GSH'ye oranla şubat ayında %1,7'den %1,1'e indi. Kurumlar vergisi ve Merkez Bankası'nın kar transferi bütçe görünümündeki iyileşmede etkili olurken yılın kalanında bu olumlu seyir korunamayabilir. Kur korumalı mevduatta ilk 3 aylık hesapların vadesi 21 Mart'ta dolarken Bakan Nebati döviz kuru artışının faiz oranının 5 puan üzerinde olması durumunda hazine bacağındaki 250 milyar TL'lik mevduat için kur farkı ödemesinin bütçeye 12,5 milyar TL yük getireceğini açıkladı. Hazinenin 2 milyar dolarlık Eurobond ihracı yapmasıyla yılbaşından bu yana dış borçlanma 5 milyar dolara ulaşırken borçlanmanın maliyeti önceki ihraçlara kıyasla yükseldi. 11 Mart haftasında yurt içi yerleşiklerin altın dahil yabancı para mevduatları parite etkisinden arındırılmış olarak 0,9 milyar dolar yükselirken yurt içi yerleşikler altında satım, dövizde alım yönünde hareket etti. Aynı haftada hisse senedi, tahvil, Eurobond ve swap piyasalarından 1,6 milyar dolarlık yabancı çıkışı oldu. Fed faizini beklentilerle uyumlu 25 baz puan arttırdı. Bilanço küçültmenin Mayıs ayında başlayabileceği ve yılın kalanında 6 artırım daha yapılmasının beklenmesi piyasa açısından oldukça şahindi. Karar sonrası ABD'de 2 ve 10 yıllık tahvil faizleri yaklaşık olarak son 3 yılın en yüksek seviyesine çıktı. İngiltere Merkez Bankası da beklentiye paralel 25 baz puanlık faiz arttırırken Japonya Merkez Bankası değişiklik yapmadı. Fed'in hızlı bir sıkılaşma planlamasına rağmen Ukrayna ve Rusya arasındaki uzlaşı görüşmeleri ve Çin'de Covid-19 vaka sayılarının son 2 yılın en yüksek seviyesine yükselmesiyle Çin hükümetinin yerel ekonomiyi canlandırmak üzere önlemler almayı planlaması küresel risk iştahını olumlu etkiledi. Ancak Cuma günü ABD Dışişleri Bakanı'nın Rusya'nın Ukrayna'yı işgali konusunda çözüm olmayabileceğini belirtmesiyle çarşamba günü 96,6 dolara kadar gerileyen Brent petrolün varil fiyatı yeniden 105 dolara yükseldi. ABD'de 10 yıllık başa baş enflasyon Cuma günü %2,91 ile tarihi zirvesine yakın seyretti. Önümüzdeki hafta TÜİK Tüketici Güven Endeksi, Reel Kesim Güven Endeksi ve kapasite kullanım oranıyla hazinenin iç borçlanma ihraçları izlenecek. Yurt dışında Mart ayına dair öncü PMI yani satın alma yöneticileri endeksi verileri ilk çeyrekte ekonomik aktiviteye dair fikir verecek.
Euro bölgesinde bileşik PMI'nin 55,5'ten 53,3'e gerilemesi bekleniyor. Ayrıca ABD'de geçtiğimiz yılın son çeyreği için büyüme verisi açıklanacak. Ukrayna ve Rusya arasındaki barış görüşmelerinin sonuca erip ermeyeceği piyasaların odağında olacak. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.